Ambulans ve sağlık ekipleri kapıda bekliyor. Baba Servet Böcek kucağında baygın durumdaki kızıyla içeride. Birbirlerini görüyorlar ama bir şey yapılamıyor. Çünkü otelin kapısı kilitli. Fenalaştıkları gece bir an önce müdahale edilmeleri gereken kritik dakikalarda otelde kilitli kaldıkları görüntüler ortaya çıktı. Ambulansın gelmesiyle aşağı inen baba Servet Böcek karşılaştığı kilitli kapıyı açmak için çaresizce çabalıyor. Etrafta anahtar arıyor. Hatta son çare camı kırmaya çalışıyor. Bu sırada kızı Masal kendinden geçmiş halde koltukta yatıyor. Dakikalar sonra bir otel çalışanı kapıda beliriyor ve kapı açılıyor. Tutuklu şüpheliler arasında bulunan otel çalışanı ifadesinde kebapçıya gittiğini, hırsızlık olmaması için de otelin kapısını kilitlediğini belirtti. Giriş kapısında anahtarların masanın üzerinde olduğu yazılıdır diye kendini savundu.